Kadife, hadi şunları gidip No üç, No dört ve No beşe ver. Tamamdır patronum, hemen götürüyorum. Şimdi bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. No üç dedi. No dört dedi. No beş. Hemen gidelim götürelim. Git git. Allah, şu motorları da patron çok kötü yapmış ya. Bu nedir böyle arkadaş? Uçuyor uçuyor. Şimdi No üç müydü? No üç dedi. No üç. E, merhaba, pizzamı getirdiniz mi acaba? Evet, buyurun pizzanız. Şöyle vereyim. Hmm, teşekkür ederim. İyi günler. Evet, ilk pizzamızı götürdük. Şimdi No üç demişti değil mi? Pizzanız geldi. Oo, benim pizzamı getirdiniz galiba. Evet evet, pizzanızı getirdim. Buyurun size şöyle şöyle vereyim. Parayı hemen alayım. Tamamdır, paranızı veriyorum. Buyurun işte paranız burada. Teşekkürler, iyi günler, görüşürüz. Tamam, oh, ilk elmasımız geldi. Şimdi şunu da verelim. Pizzanız geldi. Hey dostum, sen ne yaptığını sanıyorsun? Pizzam çok pizzam çok geç geldi. Pizzayı almıyorum. Ya kardeşim ama bu kadar da olmaz. Alt tarafı bir saniye geç kaldım ya. Of of, patron benim işimi bitirecek. Kovulmasam bari. Pizzayı almadı adam. Neyse. Gideyim de şu pizzayı vereyim. Vermeyeyim şunu. Geldik bakalım. Motor çekeyim. Patronum ben geldim. Merhaba patronum. Kadife, az önce benim bir müşteri aradı. Pizzayı geç getirmişsin. Seni kovuyorum. Ya ama patronum nasıl bir saniye geçti yani, beni neden kovuyorsunuz? Hiç öyle. Pizzaları hep vaktinde teslim edeceksin. Seni kovdum. Of tamam patronum ya. Gidiyorum ben de. Alın, bu kadar para kazandım. Of ya, patron beni kovdu. Ha, dur şu. Patronum alın bunları da. Şöyle size vereyim. Alın patron. Oğlum ya. Patron beni kovdu. Ne yapacağım ben şimdi? İşsiz kaldım ya. Neyse. Of, of. Evime gideyim bari ya. O ne lan? Orada bir şey yazıyor. Satılık dükkan. altmış dört elmas. Hmm, acaba dükkanı alsam mı ya? Araba galerisi. Alsam mı ki? İşime yarar aslında. Para kazanabilirim. Ama yanımda hiç para kalmadı. En iyisi gideyim de bankadan borç alayım.
Gideyim gideyim gideyim. Merhaba. Merhaba bankacı abi. Merhaba Kadife, ne için gelmiştin acaba? Şey bankacı abi, e, bana altmış dört elmas borç verir misin? Tamamdır, sana hemen altmış dört elmas kredini veriyorum. Al bakalım Kadife, bu elmaslarım burada. Teşekkürler bankacı abi, en kısa zamanda ödeyeceğim. Of of, gene borca girdik. Neyse, ufak bir risk aldım ama sorun değil. Hemen şey yapayım. Bunu alayım. Neyse, şu dükkanı alayım. Merhaba, ben bu dükkanı almaya gelmiştim de. Oo, tabii ki de arkadaşım, sana bu dükkanı satabilirim. Elmasın var mı bakalım? Tabii ki de abi, elmasım var. Al şöyle vereyim. Bereket versin, sağ olasın. İyi günlerde harca elmasları. Ve evet arkadaşlar, galerimi kurdum. Yeni galerimiz Kadife Galeri. Şimdi elimde birazcık elmas vardı. Evde buldum. Şimdi gideceğim, bunlarla birazcık kendime bir araba alacağım. Şurada yakında bir abi vardı. Hemen gideyim şu ondan arabayı alayım. Arabanın durumu çok iyi değil ama olsun. Gidelim alalım. Heh. Abi burada. Koş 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 koş. Selamun aleyküm abi. Ben bu arabayı almaya gelmiştim de. Ha tamam kardeşim. Alabilirsin. Parayı alayım ilk önce. Tamam abi, şöyle veriyorum. Buyur. Bereket versin kardeş. İnşallah iyi günler kullanır, iyi günlerde kullan arabanı. Tamam abi ya, sağ ol. Neyse, ben bu arabayı aldım o zaman abi. Oh be, iyi arabamızı aldık. Arabanın lastikleri falan yok ama ben bunları geri takarım ki ya. Oo, üçü yokmuş. Tamam. Hemen şunları ben bir takayım. Ondan sonra götürelim bu arabayı. Evet arkadaşlar, arabanın lastiklerini aldım. Şimdi takalım. bir, iki, üç. Aa, bir tane de yedek kaldı. <laughs> Unutmuşum. Neyse. Şimdi ben şöyle bir arabaya bineyim. Evet, arabamız çalıştı. Hemen şöyle gidelim bakalım. Aa, ilk arabaya göre otuz elmasa göre iyi ha. Ben daha eski bir, daha böyle çalışmaz zannediyordum. Bayağı güzelmiş. Hemen bunu galerimize koyalım. Satış işlemlerine başlayalım. Koyduk. Öyle koyduk. Tamamdır. Şöyle bir arabadan ineyim. Şöyle inelim. Evet, arabadan indik. Şimdi ben bu arabaya otuz elmas almıştım. Bunu altmış elmas alacağım. Şimdi satılık araba altmış elmas.
Evet, şimdi bu arabayı satalım bakalım. Şuradan şu arabayı bir satalım. Biraz bekleyelim. Birazdan müşteri gelir. Ha, evet. Evet arkadaşlar. Evet, siz yokken birazcık dükkanı genişlettim falan. Aa, müşteri gelmiş. Merhaba abi, arabayı almak için geldin galiba. Evet abi, arabayı almak için geldim. Bir saattir bekliyorum burada. Görmedin galiba. Ha pardon abi ya, görmedim. Parayı alabilir miyim acaba? Tamam, şöyle veriyorum. Tamam, teşekkürler. İyi günler. Oh be, ilk arabamızı sattık sonunda. Şimdi ben az önce yeni bir ilan yaptım. Onu almaya gideceğim. O da buradaydı sanırım. Gidelim. İşte Nub'un evinin arkasında olacaktı. Aha bak abi orada. Gidelim. Selamun aleyküm kardeş. Aleyküm selam. Arabayı almaya geldin galiba. Evet abi, arabayı almaya geldim. Şöyle vereyim parasını. Parasını. Veriyorum. Bereket versin, sağ olasın. Oh be, arabayı aldım sonunda hemen. Şöyle ben bir arabaya bineyim. Hadi gidelim o zaman. Oo, bu araba bayağı güzelmiş ha. Verdik parayı bakalım. Şu arabayı galerimize çekelim. Şöyle çekelim. Arabayı şöyle çektik mi? Çekelim bakalım. Şöyle arabadan ben bir ineyim. Tamam. Şimdi bu arabayı ilana bir tabela, hemen şu arabayı bir ilana koyalım. Satılık araba. Oh, yanlış yazdım ya arkadaşlar, bekleyin. Hemen şöyle arabayı yazıp koyalım. Satılık araba yüz yirmi sekiz elmas. Tamam. Şimdi müşteri bekleyelim. Birazdan gelirler. Tak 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 tak. Tık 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 tık. Aa, abi gelmiş. Merhaba abi. Arabaya gelme, almaya geldin galiba. Evet kardeşim, arabayı almaya geldim. Buyur, para işte burada. Oo, teşekkür ederim kardeşim. Şöyle alayım parayı. Hadi iyi günler. Oh be, bu arabayı da sattım. Neyse, ben de şimdi yeni arabalar almaya gideyim. Vuhu! Vay be, şehirdeki en gelişmiş galeri artık bende. Şu elmaslara bak abi. Şu elmaslara bak. Dur.
Ç- Çalışıcı. Nerede bakayım, elmasları ver. Tamamdır patronum. Oo, bayağı kazanmışsın. Tamam. Artık şehirdeki en iyi galeri benim. Bayağı bir güzel galerim oldu he. Şimdi bu arabaları da satacağım ve parayı kıracağım. Evet arkadaşlar, video bitti. Ee, sağdaki solda tıklayan çıkan şeyleri tıklayarak yeni diğer videolara ulaşabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.